Evet, altıncı konumuz Yusuf fil bi'r. Yusuf kuyuda. Ve raca'al ihvetu ilel beyt. Kardeşler eve döndüler. Ve terekû Yusuf'e fil bi'r. Yusuf'u kuyuda bıraktılar. Ve ekelel ihvetu ta'ame. Kardeşler yemeği yediler, yemeklerini yediler. Ve nâmû alel firâşi. Yataklarında uyudular. Ve Yusufu fil bi'ri. Yusuf kuyudaydı. Ve lâ firâşe ve lâ ta'ame. Ne bir yatak ne de bir yemek vardı. Ve nesiyel ihvanu Yusuf'e. Kardeşler Yusuf'u unuttular. Ve nâmû, uyudular. Ve mâ nâme Yusuf. Yusuf uyumadı. Ve mâ nesiye ahaden. Hiç kimseyi unutmadı. Ve bakiye Yakub yezkuru Yusuf'e. Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ı zikreder bir halde kaldı. Yani onu anıyordu Yusuf Aleyhisselam'ı. Ve bakiye Yusuf yezkuru Yakub'e. Yusuf Aleyhisselam da babası Yakup Aleyhisselam'ı anıyordu. Ve kâne Yusuf fil bi'r. Yusuf Aleyhisselam kuyudaydı. Ve kânetil bi'ru amîkaten. Kuyu ise derindi. Bakın burada bi'r kelimesi semai müennes olduğu için kâne değil kânet olarak, dişil olarak gelmiş. Ve kânetil bi'ru fil gâbe. Kuyu ormandaydı. Ve kânetil gâbetu muhişeten. Orman ise ıssızdı. Ve kâne zâlike fil leyli. Bu durum da geceydi. Ve kânel leylu muzlimen. Gece ise karanlıktı.